Evet, videomuz yine kesildi. Tekrar başlıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine burada diyor ki dört liranın içinde kaç tane elli kuruş vardır? Ben hemen elli kuruş merdivenime gidiyorum. Ne diyordu? bir lirada kaç tane elli kuruş vardı? iki tane vardı. Demek inişim çıkışım iki ile olacak. Bunu öğrendikten sonra iniyor muyum? dört lirayı vermiş. Kuruşu soruyor. Kaç tane elli kuruş vardır diyor. Kuruşu soruyor. Kuruş aşağıda küçük olan. Lira büyük, kuruş küçük. Aşağıya ineceğiz. Demek ki çarpma var. Neyle çarpacağım? iki ile çarpacağım. Çünkü bir lirada iki tane elli kuruşu vardı. Çarpı iki. iki ile çarpacağım. Ama neyi çarpacağım? Bana verilen dört lirayı. dört lirayı çarptım. dört kere iki sekiz. Demek ki dört lirada sekiz tane ne varmış? sekiz tane elli kuruş varmış. Var. Geldik diğer örneğimize. sekiz tane yirmi beş kuruş kaç tane bir lira eder diyor. Burada da bakıyorum ki yirmi beş kuruş merdivenine gideceğim. Bakıyorum ki sekiz tane yirmi beş kuruş. yirmi beş kuruşu vermiş. Kaç tane bir lira yapar diyor. bir lirayı soruyor. Bu sefer kuruşu vermiş. Yani aşağıdayım. T L'yi soruyor. Yukarıya çıkacağım. Küçükten büyüğe yukarıya çıkacağım. Yani bölme işlemi var. Ama benim yirmi beş kuruş merdivenimi hatırlamam lazım. bir lirada kaç tane yirmi beş kuruş vardı? dört tane yirmi beş kuruş vardı. Demek ki benim işlemim dört ile olacak. Yukarı çıktığıma göre böleceğim. dörde böleceğim. Sayım kaç? sekiz. sekiz tane yirmi beş kuruşu dörde böleceğim. sekizde dört, dört, dört. iki defa var. iki kere dört, sekiz. Çıkarmamı yaptım. Sonuç iki çıktı. Demek ki kaç tane bir lira yapıyormuş? iki tane. iki tane bir T L yapıyor. Yapıyor. Bunu da söyledikten sonra diğer örneğimize hemen geçelim. on iki tane elli kuruş kaç liradır? on iki tane elli kuruş. on iki tane elli kuruş kaç liradır? Şöyle yaklaştırayım. on iki tane elli kuruş. Neyi vermiş? elli kuruşu vermiş. Neyi istiyor? Lirayı soruyor. Yani küçüğü vermiş, aşağıyı vermiş, kuruşu vermiş, yukarıyı istiyor. Aşağıdan yukarıya çıkacağız. Yani bölme işlemi yapacağız. Hemen ben bölme işlemini merdivenden anladığım için bölme işlemini hazırladım. Ama kaça böleceğim onu bilmiyorum.
elli kuruş merdivenimi hatırlayın. bir lira, bir lirada kaç tane elli kuruş vardı? iki tane vardı. Demek ki o zaman yapacağım bölme ikiye bölme olacak. Sayım kaç? on iki. Hemen on ikiyi yazdım. birde iki yok. on ikide iki. altı defa var. altı kere iki on iki. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Sonuç altı çıktı. Yani on iki tane elli kuruş, on iki tane elli kuruş, altı tane, altı tane liradır. Bunu da bu şekilde yaptık. Bir, bir örneğimiz daha. Son örneğimiz. Diyor ki yedi yüz kuruş kaç liradır? yedi yüz kuruş kaç liradır? Kuruşu vermiş, lirayı soruyor. Yani aşağıdayım, yukarıya çıkacağım. Küçüğü vermiş, büyüğü soruyor çünkü. Kuruş küçük, lira büyük. Aşağıdan yukarı çık. Ne yapacağım? Bölme yapacağım. Ne yapacağımı bildim. Bölme yapacağım. Ama kaça böleceğim onu bilmiyorum. Hemen kuruş, bir kuruş merdivenimi hatırlıyorum. bir lira kaç kuruştu? bir lira yüz kuruştu. Demek ki ben yüze böleceğim. Kaça böleceğimi öğrendim. Ya da böyle tekrar merdivene geleceksin. Kuruş merdivenine T L kuruş. bir lira kaç kuruşmuş? yüz. yüz kuruşmuş. O zaman yüzle çarpacağız ya da yüze böleceğiz. Tekrar problemimize geliyoruz. Evet, yüze böleceğimize göre net görünüyor. Evet, şimdi geldi. yüze böleceğimize göre sayımız da yedi yüz. Hemen yazıyoruz. yedi yüz. yedi yüz bölü yüz. Biz kısa yoldan bölme işlemini hatırlarsanız yapmıştık. Şöyle kısa yoldan yapalım. yedi yüz bölü yüz. İşareti tam yerinde yapamadım ama. Buradan da yapabiliriz, buradan da yapabiliriz. Ne demiştik? Ne demiştik? Demiştik ki bölmede sıfırları silip atacağız. Burada kaç tane sıfır var? bir, iki. O zaman buradan da iki tane sıfırı atacağız. iki sıfır burada varsa buradan da iki sıfır atacağız. Ne kaldı? yedi kaldı. Yani yediyi bire böldüğümüz zaman sonuç değişmez. yedi olur. Burada da aynısını yapıyoruz. Burada iki tane sıfır varsa buradan da iki tane sıfır atabiliyorsak işlem kolaylaşmış oldu. yedi bölü bir. yedide bir kaç defa var? yedi defa var. yedi kere bir, yedi. yediden yedi çıktı sıfır. Bak, burada da yediyi bulabiliriz. Burada da bulabiliriz. Bu şekilde problemleri gösterdim. Size de örnek problemler soracağım.
Bu paraların, kağıt paralarımızdaki dönüşümde de çocuklar verileri istenene bölerek bulabiliriz. Mesela bir örnek gösterelim hemen. iki yüz lira içinde kaç tane elli lira vardır diyor. Bildiğimiz o en büyük para iki yüz lira. Onun içinde elli liradan kaç tane vardır? Ne yaparız? Hemen dedik ki verileni istenene böleriz dedik. Hemen bölme işlemini şurada yapıyorum. iki yüzü elliye bölüyorum. Kısa olsun diye hemen şuradaki sıfırı şuradaki sıfırla götürüyorum. Ne kaldı? yirmi bölü beş kaldı. ikide beş yok. yirmide beş dört defa var. dört kere beş yirmi. sıfır. ikiden iki çıktı, yine sıfır. Sonuç neymiş? dörtmüş. iki yüz liranın içinde dört tane elli kuruş varmış. dört tane. Bir diğer örneğimize bakalım. Diyor ki yüz lirada kaç tane yirmi kuruş var, yirmi lira vardır? Bildiğimiz o yüz liranın içerisinde kaç tane yirmi lira vardır? Böyle bir soruyla karşılaştığımızda ne dedik? Bu verileni istenene böleceğiz. Verilen yüz, istenen yirmi. İstenene böleceğiz yirmi. Yine kolay olsun diye şu sıfırlardan şu sıfırı götürelim birer tane. Geriye ne kaldı? on. Bir de iki yok. İkisine birden baktık. onda iki beş defa var. beş kere iki on. Çıkarmamı yaptım. Sonuç. Sonuç kaç çıktı? beş. Demek ki beş tane yirmilik varmış. yüz lirada beş tane yirmilik varmış. Bunu da bu şekilde bulabiliyoruz çocuklar. Ödevlerinizi gönderirim. İyi günler dilerim.